Her şeyin bir kalbi vardır. Kur'an'ın kalbi de Yasin suresidir. Yasin suresi Kur'an'ın tümüne kan pompalayan bir kalp mesabesindedir. Tevhid, risalet ve ahiret konularını en güzel bir biçimde anlatan, Kur'an'ın adeta atan kalbi, çarpan kalbidir Yasin suresi. Keşke bütün Müslümanların kalplerinde Yasin suresi olsaydı, bütün Müslümanlar Yasin suresini bilselerdi. Sureyi bilmekten kastım 10 dakikada ezberden okumak değildir. O surenin muhtevasını anlamak, o surenin muhtevasına uygun bir hayat yaşamaya çalışmaktır. Ölmek üzere olan hastalarınızın başucunda Yasin suresini okuyun derken sevgili Peygamberimiz, bunu da şöyle anlayacağız. Adam hayattayken ona Yasin'i duyuracağız. Adam hayattayken Yasin'in muhtevasını ona anlatacağız. Adam yaşarken Müslümanca bir hayat yaşayacak, ölüp giderken de Kur'an'ın özeti mahiyetinde olan Yasin'i ona hatırlatacağız. Değilse adam hayattayken ona Yasin'i duyurmamışsak, adam Yasin suresinin muhtevasına uygun Müslümanca bir hayat yaşamamışsa, onun başucunda 1000 Yasin okusanız, 1000 hatim inseniz de ona zerre kadar bir faydası olmayacaktır.